Ayşe'nin Marifetli Elleriii YouTube kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle çok severek yediğim, tükettiğimiz mısır ekmeği yapacağız arkadaşlar. Buradan tüm Karadenizli arkadaşlarımıza, sevdiklerimize selam olsun bu arada. Hemen şöyle anlatayım. Burada arkadaşlar sıcak suyum var. 4 su bardağı kadar. 5 burada, 1 burada, 6 bardak mısır unum var. İri olandan. Yarım su bardağı un, yarım su bardağı sıvı yağ, bir pakette kabartma tozum var arkadaşlar. Şöyle koyalım. Bir tatlı kaşığı tuzumuzla şöyle mısır unumuzu atalım hemen kabımızın içine. Bir yoğurma aşamamız var mısır ekmeğinde. Şöyle unumuzu, beyaz unumuz, buğday unumuzu ekleyelim. Şöyle biraz karıştıralım arkadaşlar. Beyaz unla kabartma tozu şöyle biraz karışsınlar. Çorbaların yanında, çayın yanında çok güzel oluyor arkadaşlar. Sağ olsun Karadeniz arkadaşlarımızdan öğreniyoruz. Severek tüketiyoruz. Bugün sizlerle de paylaşmak istedim. Şöyle güzelce karıştırdıktan sonra hemen yağımızı şöyle havuzumuzun içine koyalım. Suyumuzu ekleyerekten yoğuracağız arkadaşlar. Şöyle yağımızın özellikle üstüne koyuyorum. Açılımı daha rahat olsun. Ona daha rahat etkileşim yapsın. Şöyle hemen yoğuruyoruz. Su miktarı benim 4 bardak, 6 bardak mısır unu, 4 bardak suyum var şu an. Ama her mısır unu tabii ki fark ediyor kalitesi. O yüzden ekleyebilirim de eklemeyebilirim de arkadaşlar. Şöyle hop hepsini alalım artık. Suyumuzu da alalım. Çok güzel yoğrulması gerekiyor arkadaşlar. Suyumuz ılıktan bir tık sıcak. Şöyle öyle olması gerekiyor arkadaşlar. Daha güzel oluyor. Şöyle güzelce yoğuracağız.
Mis gibi kokuyor arkadaşlar. Böyle mısır unu da çok hoşuma gidiyor. Böyle suyla karıştığı zaman harika bir kokusu var. Bunun bir püf noktası var arkadaşlar. Kıvamı çok önemli. 200 derecede pişecek. Ama hamurumuz çok önemli. Bir tık kıvamı var. Onu herkes yakalayamıyor. O yüzden suyumuzu kontrollü ekliyoruz. Şöyle güzelce yoğuracağım artık arkadaşlar. Normal hamur gibi olmuyor. Bu biraz böyle ezerek yoğurmamız gerekiyor. Şöyle bir tık daha. Su aldıkça arkadaşlar azar azar vereceğiz. Beyaz un çok karıştırılmıyor. Yarım bardak. Böyle mısır unu fazla oluyor. Beyaz unu biraz katmak gerekiyor. İçine karıştırmak gerekiyor. Daha lezzetli oluyor. Birbirini daha iyi tutuyor. Böyle elimizi ıslata ıslata yapacağız arkadaşlar. Arkadaşlar mısır ekmeğimizin hamurunun kıvamı bu şekilde olması gerekiyor. Normal hamurlar gibi olmuyor. Bakın böyle yumuşak olacak arkadaşlar. Ve yoğrulmuş olması gerekiyor. Böyle böyle sürekli yoğurdum arkadaşlar. Bir 15 dakika yoğurdum. Şöyle güzelce kendine geldi. Bakın böyle akışkan oluyor biraz hafiften. Normal hamur oranla biraz daha sulu oluyor. Şimdi arkadaşlar ben şöyle hemen aktaralım. Kağıdımızı koyduk. Arkadaşlar 200 derece ısınmış fırına koyacağız. Arkadaşlar tepsimizi yerleştirdim. Ben bu arada arkadaşlar tepsimi az olmasın adına bir bardak daha ekledim mısır unu. Böyle dolu dolu olsun diye. Şimdi üzerine yağ, elimize yağ alıp arkadaşlar şu şekilde düzelteceğiz. Artık su kullanmıyoruz. Suyla işimiz bitti. Elimizi yağladık. Şöyle Kağıdımızı da düzelterekten şöyle arkasına yağ sürersek veya su yapışıyor arkadaşlar. Şöyle koyarsak tamamdır. Boşluklar kalmasın. Tamamdır. Şimdi arkadaşlar keseceğiz. Piştiği zaman daha rahat oluyor kesmesi. Budur arkadaşlar. Şöyle hemen ortadan yerleri belirli olsun arkadaşlar. Maksat daha güzel de pişer. Bakın ne kadar hamurumuz güzel oldu. Şöyle yapmak istiyorum. Tamamdır. Şimdi arkadaşlar 200 derece ısınmış fırına pişip hemen geliyoruz. Arkadaşlar mısır ekmeğimiz çıktı fırından. Şöyle hemen biraz bekledim elim dayansın diye. Üstünü açık bırakıyorum arkadaşlar. Kapatmıyorum. Hani yumuşak isterseniz üzerine bir mutfak havlusuyla kapatabilirsiniz. Daha yumuşak olur. Ama biz bu şekilde seviyoruz. Bismillah. Şöyle hemen kağıdından kurtaralım artık. Yapışmış. Of, mis mis mis. Harika kokuyor arkadaşlar. Çok seviyorum ben bunu. Bakın harika olmuş. Şöyle güzelce kağıdını çıkardık. İhtiyacımız kalmadı artık kağıda. Tamamdır. Şimdi güzelce arkadaşlar keselim. Tepsiden çıkardık. Böyle kendi yerlerinden kestiğimiz zaman çok kolay oluyor. Şöyle kestikten sonra şöyle parçasını alıp göstereceğim arkadaşlar. Hala da sert kesiliyor yani. Yerleri olduğu halde.
Tamamdır. Oo, <laughs> dumana bakın arkadaşlar, ne kadar güzel. Çok lezzetli olmuş. Harika olmuş. Tek kelimeyle. Hala içi çok sıcak. Bakın dumanına. Bunun soğumuş olması gerekiyor arkadaşlar. Bakın. Dışı, altı, kenarları, her yeri mükemmel olmuş. Çok güzel olmuş gerçekten. Her defasında çok beğeniyorum. Bakın şöyle içini göstermek istiyorum arkadaşlar. Hala sıcacık. Harika olmuş. İster yoğurtla yiyin arkadaşlar, isterseniz çay hemen. Ben her şeyi çayla seviyorum. Hemen bir çay demlerim ben. Harika da güzel gider. Bakın. Harika. Maşallah. Arkadaşlar beğendiyseniz beğeni tuşuna basın. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Gerçekten çok lezzetli olmuş. Bir püf nokta daha vermek istiyorum arkadaşlar. Hani 200 derece fırına koyduk. Bir 10-15 dakika böyle hani kızarmaya başlıyor ya, böyle bir yukarı bir vuk diyor, kabarıyor. Bir vokladığı zaman, kabardığı zaman bir 15 dakika falan sürüyor, 20 dakika sürüyor. Ondan sonra arkadaşlar ben onu hemen 180 derece, 180-190 derece aldım. O şekilde pişirdim. Üstü kızarana kadar. Ne zaman kızarırsa arkadaşlar, herkesin fırını farklı çünkü. Hani belirli bir süre vermek istemiyorum. Çiğ kalabilir veya işte çok yanabilir. Bakın böyle olacak. Ne kadar güzel olmuş gerçekten. Hani kendi yaptığım için söylemiyorum. Çok lezzetli oluyor. Bakın harika. Hiçbir hamurluk yok. Sıcak olduğu halde olması gerektiği gibi olmuş. Çok lezzetli bir mısır ekmeği olmuş arkadaşlar. Yemek istiyorum ama konuşamayacağım için <laughs> bırakıyorum. Beğendiyseniz abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Yorumlarınızı belirtin. Çok mutlu olarak okuyorum. Gerçekten de seviyorum yorumlarınızı okurken. Hoşuma gidiyor arkadaşlar. Teşekkür ediyorum. Beğendiğiniz çok yemeklerim var, tariflerim var. Övgülerinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum hepiniz için. Bugün tarifimiz mısır ekmeğiydi. Sade bir mısır ekmeği yaptık. Olması gereken normal bir mısır ekmeği bu arkadaşlar. Ayşe'nin Marifetli Elleriii kanalımda bitti tarifimiz. Başka tariflerle yarın görüşmek üzere. Hoşça kalın. Sağlıklı, mutlu günler diliyorum herkese.